Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minişler Havuzda vlog çekeceğiz. Minişler Havuzda bir part sunar. Canım ya, bugün kahvaltı yaptıktan sonra acaba bizim 4 tane kızımız var ya hani.
Evet canım.
Onları acaba aqua parka mı götürsek?
Aa, çok mutlu olurlardı. Zaten son günlerde de annemle babam bizi hiçbir yere götürmüyor diyorlardı.
Tamam ama sürpriz olsun.
Tamam.
Arkadaşlar, bu ses neydi?
Hey, biz senin kardeşiniz, arkadaşız değil.
Benim duyduğuma göre aqua park diyorlardı. Acaba bizi aqua parka mı götürecekler?
Hey, gerçekten mi? Bence aqua parka götürecekler. Tamam, hadi bekleyelim. Bir dakika ya, bizim Ponçik nerede? Sanırım balkonda uyuyor. Vah vah vah. Ah, ne güzel de Ne? Ben balkonda mı uyuyorum?
Kahvaltı hazırlanmıştır.
La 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 la, yumurtayı kırıyorum. Anne, ne zaman kahvaltı hazır olacak? Kızım, yumurtayı kırıyorum. Biraz sabredin. Allah Allah. Hem bugün size babanızın bir sürprizi yok. Ama bugün pazar günüydü. Her zaman bir sürprizi olurdu. Oo.
Kahvaltılarını yapıyorlar. Kızlar, sizin mayonuz var mı? Mayonuz varsa mayonuzu giyin ve sonra da kıyafetinizi giyin.
Neden ki? Ya baba, biz bir kere denizi olan bir yerde yaşamıyoruz. Bence de burada deniz bile yok ki. Arkadaşlar, deniz değil de havuza da götürebilir. Aslında doğru diyorsun ya. Bence de. Kızlar, benim size dediğimi yapın. Mayonuz varsa mayonuza girin. Üstüne kıyafetinizi. Allah Allah. Hiç de söz dinlemiyorlar. Üf ya. Bir de söz dinleseniz babandan aza işitmeyeceğiz. Üf, hadi giyinmeye gidelim. Üf ya. Ben nereye gitsem? Pushi.
Mayolarını giymişlerdir. Kızlar, hazırsanız arabaya binebilirsiniz. Annenizi de çağırmayı unutmayın.
Tamam. Ah ayol, biraz da bekleyin. Ben de arabaya gidiyorum. Gidip üstümü giyeyim ben.
Aa çocuklar geldik. İnebilirsiniz. Ya niye üstüme çıktınız? İnmişlerdir. Vay! Havuz. Ne? Kim dedi onu? Hoş bulduk.
Ben buraya bakıyorum da. Hoş geldiniz. İlk ben gireceğim. Ha.
Havuz da ne kadar güzelmiş ya. Tıp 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 tıp. La la li la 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 li la. Öf ya. Hadi gel. Tamam geliyorum. Of ben de burada uyuyakalmışım. Aa bu da ne? Beni bekleyin.
Hadi kızım, sen de arkadaşlarına katıl.
Evet bence de canım. Ha tamam. Canım benim şimdi bir telefon görüşmem var. Tamam ben birazcık duşa giriyorum. Tamam ben bu konuşma yapacağım. Görüşürüz.
Tamam canım.
Vay havuz ne kadar da güzel. Bence de kardeşim. Hadi oynayalım hadi. Hah, gıcıklar beni oyunlarına almazlarsa ben de günlerini gösteririm. Hey gıcıklar ben de geliyorum. Çekilin bakayım. Hayır biz de yapacağız. Evet. Hem sen bize karışamazsın. Hayır o havuzda sadece ben yüzebilirim. Hayır. Hayır. Hakkı olan herkes yüzebilir. Yani çocuklar. Sen konuşma bilmiş. Sen kardeşime öyle diyemezsin.
Hey ne oluyor burada? Allah Allah.
Ablama öyle yapma bence.
Çünkü sonun çok kötü olur.
Şimdi siz görürsünüz. Ben sizi anneme söyleyeceğim. Hemen gıcıklayı anneme söylemem lazım.
Anne, o kızlar beni oyuna almıyor.
Kızım şu an telefon görüşmesi. Canım şu an kapat da ben kızla ilgileniyorum da. Hangi kızlar seni oyuna almıyormuş bakayım?
Hangi kızlar almıyor?
Şu aşağıdaki kızlar.
Ben şimdi onlara günlerini gösteririm.
De bunlar gıcık kızlar anne.
Göster bakayım.
Şu.
Sen de kimsin?
Evet, sen de kimsin?
Ben kızımın annesiyim. Ve kızımı oyuna almanız lazım. Yoksa sizi buradaki müdüre şikayet ederim. Ananız babanız yok mu sizin burada?
Var.
Kızımı oyuna alın. Yoksa bir daha yanınıza geldiğimde anladığınız dilden konuşurum. Görüşürüz kızım. Beni oyunuza alacaksınız. Tamam tamam. Hadi biraz görüşelim. Bence onun anladığı dilden konuşalım. Her şeyi onun yaptığı gibi yapalım ki bizimle oynasın. Her şey onun istediği olsun. Bakalım İncilecek mi?
Sıkılsın.
Bence de sıkılsın. Hey siz! Orada ne konuşuyorsunuz bakayım? Beni de alın yanınıza.
Konuşmamızı bitirdik bile.
Tamam tamam. Hadi gel sen de bize katıl. Ne oynayacağız?
Senin istediğin şey.
O zaman ben saklambaç oynamak istiyorum. Tamam. Kızın istediği her şeyi yapmışlardı ama ancak kız artık çok usanmıştı. Öf ya, hep benim istediğim oluyor. Hiç ben ebe olmuyorum. Aslında ilk başta olmak istemiyordum. Of of. Neyse ya. Yalnız başıma gidip bir yerde ağlamak istiyorum. <laughs> Bence bizi anladı ve ağlamaya başladı. Haha. Şimdi ona birazcık yardım edelim, teselli edelim.
Bence yanına gidelim.
Tamam. Şimdi anladın mı bizim ne anlatmak istediğimizi? Evet, artık ebede olacağım. Herkesin istediği olacak. Sadece benim istediğim olmayacak. Sırayla olacak ve artık anneme şikayet etmeyeceğim. Bence de. Çünkü bak biz olay olduğunda kendimiz çözüyoruz. Annemize şikayet etmiyoruz. Tamam. Of. O zaman şimdi hep birlikte havuza atlayalım. Oley! Dumba dumba dum da. Dumba dum da.
Dumba dumba da.
Dumba dumba dum da. Dumba dum da. Dumba dumba dum da.
Dumba dumba
Dumba dumba dum du dum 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 dum.
dum dum.
Arkadaşlar, hiçbir zaman istediğinizi kimseye yaptırmaya çalışmayın. Biz eğlenerek başarabiliriz. Görüşürüz.